İlk oyundan inşallah bir güzel oyun çıkartırım ya. Hadi bakalım, vallahi güzel seti de al. O da düştü. Sen de gittin. Oğlum ne yaptım ben? Gelme. Yapma be. Çık. Ah be. Ah be. Arkadaşlar burada adam var. Kesinlikle var. Duydunuz zaten. Gördüm de hatta. Ben gene şunun tepesine bir ineyim. Şunun tepesinden daha rahat şey yaparız. İş yaparız diye düşünüyorum. Bir dakika bir dakika. Tamam. Tamam güzel. Aa, uzatılmışım yok benim. Bu kötü. Tamam. Gördüm. Bunun içine bomba atar mıyım? Lan oğlum. Mouse'um takıldı. Ay. Nerede bunlar lan? Beni çok hafife aldınız ha. Beni çok hafife aldınız oğlum. Öyle hayırdır, karşınızda Dogi dayı var yani. Allah cezanı vermesin seni. Allah belanı vermesin, korktum bir anda. Oy, loot'a bak lan. Neredesin? Kafa attı. Al bakayım şunu.
Evet. Bitti. Bu muydu yani? Bak D B S almış ha. Görüyor musun? Ondan dolayı yakına geldi. Yani bir yaklaşsak şöyle. Hadi gel lan falan filan desek. Herif ağzımızın ortasına pompalıyı koyacak. Yalnız bir de Kar doksan sekizli ama Kar doksan sekizli bu olabilir. Açıkta adam gördüm. Allah'ıma kitabıma gördüm. Bak yatıyor şurada tepede. Şimdi kıvıracağım oraya doğru direksiyonu. Kırdım. Seni gördüm oğlum, gördüm. Çakal. Seni gördüm oğlum. Benim gözlerim kır döner oğlum. Öyle bakma sen. Benim şey yapmadığıma, görmedim ayağına yapmaya. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Devam ki. Pino bino. Pino mino diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu arkadakiler nereye gitti acaba ya? Bir Rozhok tepesine oynayabilirim. Ya elimde A V M var. Ee, çok böyle şey yapmak istemiyorum. Açıkçası yakına girip de riske etmek istemiyorum. Oğlum ne oluyor? Bütün vurduğum arabalar hopluyor zıplıyor lan. Bir tane daha T-Rex gördüm. Vallahi billahi bir tane daha T-Rex gördüm. Sakin ol. Aha adam var. O Ömer. Ne haber? Hacı şu T-Rex'i almam gerekiyor benim. Tamam, o T-Rex'i almam gerekiyordu. T-Rex'i almam çok önemliydi. Sıkıntı çıkartabilirdi bana. Peşliyorum bak Allah. Aha. Bir de aldım. Seni de görüyorum. Bir dakika. Geliyorum. Of, avının peşinden koşan bir dinozor gibi adeta. Lan mevzuya bak. Lan.
Geliyorum oğlum, oraya da geliyorum. E ne olacak şimdi? Bir tane daha mı? Oğlum adam ölmedi lan. Altıma ediyordum. Adam gördüm. Gördüm adamı. Açıkta duruyor. Bir saniye. Şöyle bir gidersem şuraya. Lan. Kardeşim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Elimde A V M var nihayetinde. Hiçbir şey dert etmiyorsunuz kendinize. Aa, yukarıdaki evlerde araç. Bu aracı ben bir patlatayım. Bunlar aracını ben bir patlatayım. Bunlar bir kilitlensinler orada. Bak burada da araç var. Adam açıkta mı lan? Allah, adamlar kalabalık oğlum. Bir dakika. Tamam. Kurtardık. Adam gördüm açıkta. Geliyorum. Gelemiyorum. Dinozorun enerjisi bitti. Ay ağzına tüküreyim. Başıma gelene bak. Yukarıda çıkamıyorum. Tam bir sıçış senaryosu. Neyse ki elimde A V M var. Tüm dertleri çözüyor. Neyse şu an görmüyor evler beni. Vallahi ölüm koşusu abi. Başka bir şey değil. Bu ölüm koşusu acı. Çok açıktan koşuyorum. Oyunun bu noktasında çok riskli bir hareket ama yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Çek attılar. Böyle şu diplerine girersem kurtarırım diye düşünüyorum. Evet, yerim güzel.
Ney? Bir sabit. Bir dakika. Okey. Bunu vurup hemen M G üçü çekip sprey yapmam gerekiyor ama benim açımda olması gerekiyor onun için. Saçma sapan bir yere düşüyor bunların şeyi. O. Düşürdüler evin içindekini. Kim düşürdü lan onu? Bak. Aha. Aa! Sabit dur. Ne oldu öyle? Oğlum alan geldi lan. Ben alana gidiyorum. Allah, alana girmezsek bu alan. Sen de yedim bir tane. Sen de yedim bir tane. Seni de gördüm. Sen de yedim bir tane. Acil sis yapmam lazım. Of, şans dileyin bana ya. İnşallah bin alabilirim. Hangi ağaçta? Hadi yavrum. Hadi yavrum. <laughs> Ya işte budur abi ya. Vallahi budur abi ya. Dayı daha ne yapayım ya? Vallahi değerli dostlar, bence beğeniyi atın abi. Bence takip edin. Ee, yani bu benim için çok önemli. Abone olun, bildirim zillerini açın. Destekleriniz benim için çok önemli.